Küçük yatırımcının gerçekten işi zor. Niye? Fısıltı gazetelerinden çıkan haberlerle siz alım satım yaptığınız zaman o uçacak bu kaçacak denildiği zaman sonu hüsran oluyor. Manipülasyonu yapanlar bunu ilk önce alıyorlar, topluyorlar, paketliyorlar. Ondan sonra şirketle ilgili bildiğiniz basında da olan bir haberi köpürtüp köpürtüp bunu dalga dalga toplumun bütün katmanlarına yayıp neden? Kendisi zaten malı toparlamış. Bu söylentileri çıkartacak ki yeni gelen insanlar aynen o saadet zincirlerinde olduğu gibi girsinler, malı alsınlar, götürsünler yukarıya doğru ve onlar da dipten topladıkları malı versinler. Hiçbir spekülatör de ya aman söyleyeyim de işte bunlar da faydalansın iyi niyetle, bu böyle bir düşünce yok. Ve bakacağınız en önemli şey bir şirketin bilançosudur. Malı düşerken alın. Herkes ağlarken, ekran kırmızılardayken, umutsuzluk, karanlık geceler her yeri sarmışken korkmayın, borsaya girin.